Milli Savunma Bakanlığı öncülüğünde IDEF 2025 kapılarını bugün ziyaretçilerine açtı. Sizler de Kırıkkale'li bir firma olarak bugün fuarda yerini aldınız. Sinerjinin geleceğe yönelik hedefleri nelerdir? Bugün buradayız. Sizin duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Tabii öncelikle bizim bu uluslararası organizasyonda Kırıkkale adına katılmaktan, Kırıkkale'nin öz evladı olmaktan, Kırıkkale'nin Sinerji bünyesi altında çalışan yüzlerce çalışan emekçilerimizle, mühendislerimizle birlikte burada olmaktan büyük bir onur ve şeref duyuyoruz. Bu anlamda da Kırıkkale'nin neler yapabileceğini Uluslararası İDEF Fuarı'nda da sergilemekten son derece onurlu ve mutluyuz. Özellikle son dönemde dünyadaki bu savaş senaryolarının ve savaşların arttığı bir yüzyılda, artık öyle söyleyelim, gerçekten de savunma ürünlerinin ne kadar ihtiyaç olduğu, artık ihtiyacın da ötesine geçtiği, ekmek su gibi değerlendirildiği ülkeler için bir ortamda da bu tür fuarların bir kat daha kıymeti ortaya çıkıyor. Biz de Sinerji ailesi olarak, Sinerji olarak da bu fuara çok geniş bir ürün yelpazesiyle hazırlanmış bulunuyoruz. Ziyaretçilerimize, profesyonel katılımcılara ve profesyonel alım heyetlerine sunmuş olduğumuz ürün çeşitliliği gerçekten de göz dolduruyor. Bu anlamda da başta çalışan arkadaşlarımızın, işçi kardeşlerimizin, mühendis ekibimizin tamamına sizlerin huzurlarında teşekkür ediyorum. İnşallah fuar ilk önce memleketimiz için, sonra ilimiz, sonra bizler için hayırlı olur.
Bu gibi fuarlar sizler için ne ifade ediyor?
Tabii bizler için ifade noktası memleketimizin başta kolluk kuvvetlerimizin, ihtiyaç makamlarımızın ihtiyaçlarını daha iyi belirleme fırsatı sunuyor. Trend ürünlerin birçok firmanın yapmış olduğu Ar-Ge çalışmalarının yerinde inceleme fırsatı buluyoruz. Biz de Sinerji olarak da bu tür fuarlarda kendi ürünlerimizle müşterilerin karşısına çıkıp dünya lansmanının portföyünde böyle bir ürün çeşitliliği buluşuyor olmak bizim en azından birebir sıcak satıştan ziyade yaklaşık 50 bin ziyaretçinin standımızın önünden geçiyor olması da bizim için büyük bir fırsat. O yüzden de çok kıymetli bizim için.
Bizler de bugün bunlara tanıklık ettik. Yani bayağı vatandaşlar, savunma sanayi alanındaki çalışma yapan firmalar sizlere de yoğunluk gösteriyor. Bununla ilgili geçtiğimiz hafta sizler Kırıkkale'de ikinci bir fabrikanın yatırım temelini atmıştınız. Kısa süre içerisinde de açacaksınız sanırım.
100 tırlık bir makine ekipmanının sevkiyatını tamamladınız. Bu fabrika ne zaman açılacak, kaç kişi istihdam edilecek ve ne üreteceksiniz, ne gibi yatırımlar yapacaksınız? Kırıkkale'ye ne müjde bekliyor? Sizden duyabilir miyiz?
Çok sağ olun soru için. Öncelikle bu fabrika bizim ikinci fabrikamız değil, bizim 7. fabrikamız. Biz şu anda hali hazırda iki fabrikasıyla üretim faaliyetlerine devam eden bir firmayız. Ama şu anda Ankara'da bir tane olmak üzere, Kırıkkale'de 4 tane olmak üzere, toplamda özür dilerim, Kırıkkale'de 3 tane olmak üzere, 2 tane de Ankara'da bir tane küçük bir fabrika, bir tane büyük bir fabrika. Toplam Kırıkkale'de 2 tane de faaliyette olan fabrikayla 7 fabrika üretim faaliyetlerine devam edecek bir şirket pozisyonuna eriştik. Kırıkkale'deki ana büyük fabrikamız 155 milimetre üretim yapacak olan büyük fabrikanın da geçen hafta 100 tıra yakın 95-96 tırlık bir makine Kırıkkale'ye taşıma organizasyonunu gerçekleştirdik. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde tek seferde en fazla makine organizasyonu yapan sadece kendi sektöründe değil bütün sektörlerde bir firma haline geldik. O sadece o bir haftanın ürünüydü. Bazı arkadaşlar fabrikanın kolonlarını da saydığımızı söylüyor ama onların zihniyetleri ve ufukları bizim şirketimizin neler yapabileceğine aklı dahi yetmez diye düşünüyorum. Bizim toplamda o fabrikaya 100 tır değil, toplamda 270 tır makine taşıma yapılacak, yani taşınma işi yapılacak. Dolayısıyla bu inanılmaz hızlı giden bir inşaat süreci ve aynı zamanda da makineleşme ile ilgili de süreçleri biz öyle tahmin ediyorum ki 36-37 gün sonra tamamlamış olacağız. Fabrikanın hedefimiz toplam sıfırdan, toprak zeminden üretim faaliyetine geçeceği dönemse yaklaşık 150 gündü. İnanılmaz hızlı bir şekilde gidiyoruz, hızlı ilerliyoruz. Memleketimizdeki bizimle çalışmak isteyen işçi kardeşlerimiz, mühendis arkadaşlarımız, bizimle yol yürümek isteyen hemşerilerimize de buradan şunu ifade etmek istiyorum. Toplamda minimum 400 çalışanın olacağı bu fabrikada da halihazırda 150'ye yakın personel istihdam etmiş bulunuyoruz. Minimum 250 kişi de yaklaşık 1-1,5 ay içerisinde istihdam edeceğiz. Buradaki çalışma koşulları daha iyi olacak. Bütün Sinerji için keza aynısı geçerli. Bütün çalışma koşullarını gözden geçirip yani özlük hakları daha genişletilmiş, ulusal anlamda uluslararası organizasyonlara kendini hazırlamış bir firma olarak da çalışan haklarımızın daha genişletileceği ve öyle tahmin ediyorum ki 30 Ağustos itibariyle de hedef o yönde ilk üretim faaliyetlerine başlamış olacağız.
Kırıkkale'nin savunma sanayi alanında dünyaya açılan bir ikinci kapısı oldunuz makine kimyadan sonra. Sinerjinin gelecek vizyonu ve misyonu ile ilgili yönetim kurulu başkanı olarak ne hissediyorsunuz?
Teşekkür ederim. Makine kimya bizim öncelikle göz bebeğimiz. Makine kimya her şeyden önce kar gözetmeyen, memleketin sınırlarını korumakla, kollamakla kuvvetli bir duruşu olan bir şirket. Kamu şirketi, devlet şirketi. Bizim öncelikle daha önce 2023 vizyonu derlerdi. Bu iş 2023'e gelmeden. Şimdi 2030-2053 vizyonunda da şirketimiz ilk önce makine kimya gibi duruş sergileyen, kar amacı gütmeyen, ülke sınırlarını parayla değil, canıyla, malıyla koruyan bir şirket haline dönüşmek ilk öncelikle. Daha sonra da ticari kaygı yaşamadan da özellikle 2053 vizyonunda da şirketimiz dünyanın ilk mühimmat üreticileri arasında dünyanın ilk 10 firması içerisine girebilmek. Özellikle 2025 rakamlarında bizim amacımız Türkiye'nin ilk 500 sanayicisi arasında da, özür dilerim, ilk 500 firması arasında da ilk 200'e girebilmek. İlk defa bir Kırıkkale firması girecek o listeye. 150 milyon dolardan fazla ciro bekliyoruz. İnşallah bu rakam biraz daha da artar. Vizyonumuzu her zaman şirketin merkezine alıp şirketin merkezinde bu işleri yönetebilir bir hale gelmek temel stratejimiz.
Efendim, bizler Kırıkkale olarak sizlere teşekkür ederiz, gurur duyuyoruz. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Biz de burada Yahşi Medya'ya, Gazete Kale'ye ve diğer yayın organlarına, özellikle Kırıkkale basın camiasına sağ olsunlar bizim hep ulusal duruşlarımızda, uluslararası organizasyonlara katılımlarımızda biz buraya gelip nasıl emek veriyorsak bir teşekkür de bence basın çalışanlarına ve basın şirketlerine. Onlar bu işi kar amacı gütmeden bizim her fuar organizasyonumuza inanılmaz destek veriyorlar. Ayrıntı Gazetesi, Kale Haber, Gazete Kale, İl Gazetesi, Yeni Gün Gazetesi, ismini sayamayacağım. Başka var mı? Hatırlat sen de buradan söylesen de ben de Kırıkkale TV, başka
Var yani internet habercileri ben de şu an sayamadım ama
<laughs> Tamam. Yani teşekkür edemediğim diğer gazeteci abilerim varsa da bütün basın camiasına ayırt etmeden gerçekten şükranlarımı sunuyorum.
bütün basın camiası diyelim.
Kale Kuşu Murat abi de unutmayayım. Yerel temsilcilerin tamamını unutmayayım. Hem İHA'sı olsun hem DH'sı olsun hem
TRT Haber, Anadolu Ajansı.
TRT Haber, Anadolu Ajansı. Şimdi bir yandan da hatırlamaya çalışıyorum. Yanlış da yapmamaya çalışıyorum.
Hakan abi de sayalım.
Hakan Gökkaya abimize de hepsine şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu organizasyonları biz dünyaya tanıtırken onlar da bizim Kırıkkale'de ne iş yaptıklarımızı tanıtıyorlar, anlatıyorlar, anlamayanın kafasına sokuyorlar. Hepsine buradan şükranlarımı arz ediyorum. Tabii burada bu organizasyonları yaparken Kırıkkale'deki olan gazeteci abilerimize ve bu işin üstadlarına selam gönderirken de onların yapmış olduğu işin hakkını teslim ederken de Gazete Kale'ye ve Yahşi Medya'da ayrı bir parantez açıyorum. Bizim başta STK'ların içerisinde olan o organizasyonları özellikle Kırıkkale Spor günlerinde, Kırıkkale FK günlerinde inanılmaz şekilde parasız bir şekilde, finanssız bir şekilde destek verip bir sezonu alnının akıyla böyle bugünlere getiren Kadir Yahşi yönetimindeki bütün Yahşi medya ekibine, aynı zamanda da buraya da çıkıp gelip herhangi bir ticari kaygı yaşamadan, hiç de bize sormadan siz böyle bir organizasyon yapıyorsunuz. Bizim de üzerimize düşen görev de sizin yapmış olduğunuz işi Kırıkkale insanına anlatmak diye de bize bizzat telefon açıp da destek veren de Kadir Bey'e de Kadir Yahşi'ye de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Herkese selamlarımı iletiyorum. Eyvallah.
Sağ olun başkanım.